Hangi rengini aldın anneciğim?
Anne ben daha karar veremedim.
Şu mavi güzel anneciğim. Maviyi al sen. Bakayım.
Anne.
E, gayet güzel çalışıyor. Bak saçların da rüzgar oluyor bak.
Daha hızlısını al anne, daha hızlı.
Sen bunu sen al. Daha hızlısı. Anneciğim bir de şu model var.
Yok yok. Bekle lütfen.
Bak bunun ışığı da yanıyor.
Çalışmıyor. Yok yok anne yok. Aa, şuralardan bir tane ver alayım.
Şu nasıl?
Benimki O çalışmıyor.
Bu çalışmıyor. Bu bozuk çıktı.
Neyse başka al bakalım. Benimki çalışmıyor.
Bu nasıl?
Bu da güzel. Alalım bir tanesini. Sen karar ver.
Tamam bunu alalım. Ben bunu beğendim.
Pembe istiyorum.
Eyüp'e de şu ayıcıklıdan alalım.
Bana
Hadi bakalım. Birer tane aldık bunlardan gidiyoruz. Şu çalışır vaziyette. Şunu kapat bir anneciğim, şarjı bitmesin.
Bu mu? Bana ondan al.
Evet, mavi çalışıyor.
Anne bana ondan al.
Seninki bundan olacak Eyüp, değil mi? Şundan. Bundan mı?
Kese, kese. Bana şundan alsana.
Bu mu Eyüp?
Dur, dur.
Bu mu? <laughs> Aa Eyüp ne istiyorsun ya?